Herkese merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar premium aldım. Bakın. Hemen şöyle bir şey sallayalım. Bakın premium. Hani bu da sizinle beraber piye piyamını premium'u aldığımız için bir senli tutlayacağız. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir e e e e e e Arera. Yani e, videomuzu atarsanız otel yanıyor ve sizi öldürüyor. Satı satı. Hani
Çok kritik bir ödül ve ödül için adeta savaşacaklar. Bu senenin en enteresan biri olmuş olabilir.
e, arkadaşlar durun, şimdi bir şeye bakacağım.
Dört ödül kaybetmeyen bir gönüller takımı vardı ve bu galibiyet serisini burada kırmayı başardı gönüllüler takımı.
Benim Roblox'um mu azalmış lan? Sanırım benim Roblox'um azalmış. Şu anda bilgisayardan batıyorum.
Kadınlarda kazanarak avantajın sahibi oldunuz gönüllüler ve erkekler mücadelesi sizin için artık çok daha fazla önemli bir noktaya geldi.
Evet, az aza ha, azalmamış lan. Bana azaldı gibi geldi. Hemen başlayalım.
Gönüllüler takımı olacak.
Önce bir arabalarla başlayalım. İlk arabamız a, araba diyorum, böyle şeyler var ya, işte ondan.
sekiz olan kazanır. Kazanırsa kızartma Gönüllüler kazanırsa da
Hani oy Teddy Amondus.
hazırsanız erkekler takımı başlayabilirsiniz.
Bu arada e, dördüncü cismimi art ata at, atabilirsiniz.
Osmancan, Kürşat,
Dur. Heh. Durun. Sartı çalabiliyor mu?
Ali, Çabi dedi.
Sartı çalmam için e, o hayır. Hayır, burada hızını da hızlandırabiliyorum. Ben buna onda e, onda beş veriyorum. E, diğer türlü de şöyle. Oha, bomba.
Eşleşmesi böyle tamamlanmış oluyor.
Bomba patladı.
Yürekten başarılar.
Diğer arabamız bu Jeep ya oğlum ya. Ben ben bunu almayı çok istiyordum. Ee, Roblox'um yoktu ama aldım. Hani evet.
Gönüllüler kadınlar mücadelesini kazandı.
Ba oy burada.
Avantajın sahibi. Erkekler takımın karşısında.
Oy. Bu, oy ateş çıkar.
Gönüllüler hazır.
Bu ne?
İşte erkekler mücadelesi Dominik Cumhuriyeti'nde başladı.
Bunun. Bunlar da teter. Hani beyler ben buna onda on veriyorum.
Gönüllüler çok hızlı başladı.
Bayağı güzel. Hani bu arada siz bir şeyi unuttunuz. Ab abone ve like atmayı.
Koordinasyon oldukça başarılı. Aziz ve Şura'na geçti.
Hemen beyler bu arada lütfen abone ve like a, abone ve like atın.
Ertuğrul ikilisi
Bir de arkadaşlar bakın size veriyor böyle premium özellik. Ben, ben mavi, mavi sevdiğim için maviye boyuyorum. Burada da aynı.
Hepsi aynı. Oy, bu arada yat evlere de batacağız. Oğlum ben evleri çok merak ediyorum ya. Vallahi. <clears throat> Bu arada bu videoya bu video bir bir yüzü geçerse size söz veriyorum. Ne yazacağım biliyor musunuz? Ee, durun ne ne yazacağım size? Bun e, e, ananı. He. Ya bana ya arabama binmeyin ya. Arkadaşlar bunlar böyle oldu. E, premium olmayınca.
Şimdi yakaladı rakibini.
Hi.
Dörde dörtler, dörde üçler, üçe üçler.
E. Bir de bu bu fakir olduğu için premium'unu yat bunun. Şimdi sıradaki aracımıza geçelim. Sıradaki aracımız limuzin.
Eğer düşürürse rakibini yakalayacak.
What's up? No. Hayır hayır hayır. Ha hayır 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 hayır.
Gidiyor Ertuğ. Atarsa kazanır.
Hayır hayır hayır.
Kazandı.
Ne bu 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 tızı da alacağım maalesef.
Yokluk
Evet. Oy oy efsane. Efsane. Ben, ben buna ondan dokuz veriyorum. Bayağı iyi yani. Sıradaki ara, arabamız ise polis arabası. Hani batı şuradan e, batalım ve o durun lan. Tuzdan dolayı basamıyorum he. Oy. Oy. Oy ben, ben, ben bunu süreceğim böyle. Rendini de mavi yapalım. Ma mavi benim en, en ünlü rengimdir. Ee, yes yazalım. Yes. Bunun adı ne ki? M M M iti. M M M iti al.
Kürşat Yusuf Güney karşılarında Osmancan ve Alper. Atıcılar ünlülerde Kürşat, gönüllülerde Osman. Hazır.
He.
Ünlüler mi, gönüllüler mi? Çok açlar.
Hemen.
Çok açlar. Survivor'da artık açların performanslarını etkilediği bir döneme girdiler.
Videoda. Evet, videodasın diyeceğim.
En ihtiyaçları var ve çözüm istiyorlar.
Videodasın. Videodasın. Bu benim
Kapattı Yusuf ve Kürşat.
it.
Ve kaldı biraz orada.
Oo. Evet arkadaşlar, bu benim ilk planım yazdım. Hani tuzağa.
Güney bir ara tek başına itiyordu çünkü.
Hani
Osmancan ve
evet, şimdi sıradaki aracımız ise bu. A T V.
Kürşat tamamladı.
Hemen su su tuzu da alalım. La bu bu delmiyor, boşver. E, arkadaşlar. Eh, yine ben bunu mafi yapacağım.
Sahibi susun dedi arkadaşlarına.
Uy, ben bu arabayı ondan sıfır verdim. De, gerçekten. Uy be, beyler ben bu aracı çok seviyorum. Direkt onda yüz. Bat, batar mısınız? Ben bu arabayı çok seviyorum ya. Vallahi çok seviyorum ben bu arabayı.
Osmancan süratle geldi.
Evet, batar mısınız? Efsane bir araba. Bu arada videomuz on dakika olacak. İyi yani. Son ee, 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 hemen bu, bu arada bir yandan da bu, bu tuza cevap vermeye çalışıyorum.
Takımına kazandırıyor.
Ee, sıradaki arabamı arabamız ee, sıradaki arabamız biz neyi kullanmıştık bu? Ben Eda. Evet arkadaşlar, ben bu arabayı bayağı seviyorum ya. Hani vallahi bayağı bayağı seviyorum. Ee, olur yazalım ben. Bu, bu arada bir yandan da bu, bu tızla tanışıyorum. Hani şöyle rengini de değiştirelim. Bu sefer yeşil yapacağım. Hani ben yeşili çok daha seviyorum. Ee, ben hızımı yetmiş yapacağım çünkü, çünkü neden olmasın ne var. Uy beyler, harita. Batar mısınız? Lamborghini bir bela deliyor. Yani bir de arkadaşlar bu budun bayağı bir uzun video çektim. Hani bir, bir like'ınızı alırım. Arabama binmeyin, binme binme. Ya of ya. Herkes arabama biniyor amına.
Oy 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 çok hızlı.
Halil kütleye geldi.
Ben bunu rengine e, kırmızı yapacağım.
Yaşıyorlar.
Aa, tur, turuncu dendi.
Makaraları gelin dışarıda verdi Aslı.
Oy bir ben videom.
Xavi de geldi şimdi.
Evet.
Vakit kaybettiler gönüllüler takımı.
Tayıttasın.
Burada hızlı olmaları lazım. Halil sıralamayı doğru yaptı.
Tayıttasın. Ve tayıttasın.
Ama bu bölümün ne kadar önemli olduğunu hepimiz daha iyi anladık önceki oyunlarda.
Eh.
Halil eksiksiz bitirdi. Xavi tamamladı. Mekanizması kaldı bir tek Xavi'nin. Halil atışlara başlıyor.
Hayır Tanal.
Bakalım nasıl atışlar yapacak Halil. İlk atışını kaçırdı. İkinci de isabetli.
Brawl
Xavi de geliyor şimdi. Halil Xavi'ye uzun süredir sessiz Survivor'da. Sayı istiyor.
bildileri ve Roblox oyun
Şimdi düşürdü. Dörde üçler. Halil ikiye indirdi sembol sayısını.
oyunları.
Halil vurdu dışarı.
Brawl bildirileri ve Roblox
Halil sayıya yakın. Xavi attığını düşürmesi lazım artık. Xavi vurdu vurdu olmuyor.
oyun.
Üçe üçler.
<laughs> Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Halil ve Halil.
Ben bunu onda hiçbir şey vermiyorum.
Ünlüler üç sıfır yaptı skoru.
Yani o yarış arabası. O yarısı. Yarısı çok severim. Vallahi bayağı güzel. Hani oğlum burada fena gidiyoruz. Vallahi fena. Oğlum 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 ev alsana. Su var. Su var. Su. Tamam. Arkadaşlar biraz da rap yapalım değil mi ya? Biraz da rap yapalım. Hani Dombra pa pa pra pra pa pa.
Ünlüler üç, Gönüllüler sıfır. Henüz sayı alamadı Gönüllüler takımı. Ünlüler Yusuf ve Kürşat karşılarında Özgür, Osmancan.
Evet arkadaşlar evime girdim.
Ünlülerde Özgür.
Dır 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 dır. Dır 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 dır.
dört sıfır olursa bu tur
Dır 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 dır.
gönüllüler için bir hayal olacak.
İ
Ya da çok zor olacak.
i
Özgür Osman ikilisi başlıyor başlıyor.
i mum bay.
Yusuf Kürşat rakiplerini aşağı takip ediyor. Makarayı
Dur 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 dur
Makarada böyle yuvarlanmaya başlıyor. Yusuf yerde, Özgür yerde.
Evet. Evet arkadaşlar, havuzda açtım. Evet arkadaşlar, havuzda açtım. Bakın. Villa dibi açtım ya.
Bitirişe benziyor.
Batar mısınız abi?
Yusuf
Vallahi villa dibi açtım. Hani oy ya. Arkadaşlar sizin için hızı da mı alsam?
Esmeye başladı sevgili seyirciler.
Ya tabi hız çok pahalı. Hız almayayım.
Yusuf da tamamladı.
Hani arkadaşlar videomuz bu kadardı. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bu arada e, yine yüz, e, yüz beğeni geçersek bu sefer de size bunu alacağım. Bakın. Hani pa, pa, pardon pardon. Ee, neyi alacağım ki ben size? Ee, size ben size ben şunu alacağım. Ee, at atmış biraz fazla sanki. Ama olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Mutlu kalın. Huzurlu kalın.